Merhaba, bu videoda Satıcının Ölümü filminden bahsedeceğim. Bu film Arthur Miller tarafından yazılan, daha sonra filme uyarlanan bir tiyatro oyunudur. Arthur Miller, yüzyılın en önemli Amerikalı dram yazarlarından biri olarak kabul edilmektedir. Miller'ın kahramanları, haşin bir toplum içerisinde kendi vicdanlarıyla yaşayabilmek için bireysel suç ve sorumluluklarıyla uzlaşmaya çalışırlar. İlk bakışta oyunları genellikle aile hikayelerini anlatan bireysel dramlar gibi gözükse de çağının önemli toplumsal, siyasi ve ahlaki sorunlarına eğilir. Miller, New York'un Harlem mahallesinde dünyaya geldi. Avusturya Macaristan'dan A B D'ye gelmiş Yahudi bir göçmen olan babası, bir kumaş mağazasının sahibiyken dünya ekonomik buhranından sonra bin dokuz yüz yirmi dokuzda iflas etti. Ekonomik durumun güvensizliği spora meraklı genci derinden etkiledi. bin dokuz yüz otuz dört bin dokuz yüz otuz sekiz yılları arasında Ann Arbor, Michigan'da edebiyat İngiliz dili yüksek eğitimini sürdürebilmek için Michigan Daily gazetesinde redaktörlük yaptı. Miller'ın bu dönemde yazdığı ilk dramlar üniversitede takdirle karşılandı. Haziran bin dokuz yüz elli altı tarihinde eşi Mary'den boşanan Miller, yine Haziran ayının yirmi dokuzunda ünlü fotomodel Marilyn Monroe ile evlendi. Monroe ve Miller, Nisan bin dokuz yüz elli birden beri görüşmekteydi. Bu birliktelikleri beş Ağustos bin dokuz yüz altmış ikide Monroe'nun ölümüyle sona erdi. Senaryosu Arthur Miller tarafından yazılan, yönetmenliğini Macaristan doğumlu Laszlo Benedek'in yaptığı Satıcının Ölümü filmi bin dokuz yüz seksen beş yapımı dram filmidir. Willy Loman adlı karakterin trajik yaşam öyküsünün ele alındığı yapıt, İkinci Dünya Savaşı sonrasındaki A B D insanının aktif değişken ekonomik ortamdan etkilenip geçmişle gelecek arasındaki gidip gelmeler sonucunda bunalıma girerek intiharını konu almaktadır. Etkileyici konunun vurgusal içeriğiyle işlenmiş oyunda bir küçük adamın toplumsal yapı içindeki yeri trajik biçimde sorgulanmaktadır. Pulitzer ödülü almış başyapıtı olarak kabul edilen Satıcının Ölümü adlı oyunu, başarılı olmadan insana yaşama hakkı tanımayan Amerika Birleşik Devletleri'ndeki acımasız kapitalist düzenin güçlü bir eleştirisidir. Oyun, ülkedeki bu yarışma düzeninde yarışmaya ayak uyduramayan, yanılsamalar içinde kendini aldatan yaşlı bir satıcının düzenin insani olmayan kaskatı sert koşulları ve toplumun sahte değerleri karşısında ailesi için kendini kurban edişinin trajik öyküsünü anlatır.
Willy karakteri uzun yolculuklara çıkıp satıcılık yaparak hayatını idame ettiren bir aile babasıdır. Ancak son zamanlarda araba kullanırken uyuyakalıyor ya da kendinden geçiyor. Geçim derdiyle alakalı umutlarını yitirmemek için istemsizce hayallere dalıyor. Film yapı olarak çoğunlukla başrol olan aile babası Willy'nin kendi kendine konuşmalarıyla başlayan ve geçmiş zamana ait halüsinasyonvari sahnelerden oluşuyor. Filmin atmosferini betimleyen repliklerden birkaçını paylaşmak istiyorum. Ne komik, bütün o yollar, tren yolculukları, randevular, yıllar. Sonuçta ölün dirinden daha değerli. Kimsenin ölüsü para etmez. Kendi varoluşuyla yüzleşen bir adam. Willy saplantı derecesinde oğlu Biffy'nin gençliğinde parlak bir geleceğe sahip olacağına inanıyor. Zaten halüsinasyonlarında da buna benzer isteklerini gördüğünü görüyoruz. Biffy lisedeyken futbol takımında kaptanlık yapan yakışıklı bir genç. Fakat Biffy filmde otuz yaşında ve hala hayatta yerini bulabilmiş değil. Biffy'nin psikolojisini anlamada kilit nokta olacak o repliklerden bahsedeceğim. Bugün elimde bir kalemle on bir katı koşarak indim. Sonra birden durdum. Duyuyor musun? O binanın orta yerinde. Duydun mu? Aniden durdum. O binanın ortasında durdum ve gökyüzünü gördüm. Ben bu dünyada zevk aldığım şeyleri gördüm. İş gibi, yemek gibi, sigara içmek gibi. Sonra elimdeki kaleme bakıp bununla ne halt ediyorum dedim. Neden olmak istemediğim biri gibi olmaya çalışıyorum? İstediklerim dışarıda beni beklerken neden aptal durumuna düşüyorum? Üstelik bunu söyleyebildiğim anda kim olduğumu bileceğim. Ben sıradan biriyim baba, sen de öylesin. Burada Biffy, babasının hayallerindeki o mükemmel profildeki oğlu olmayı istemediğini fark ediyor. Kendine özgü ve sıradan biri olarak yaşamak istediğini dile getiriyor. Biffy, üzerine yüklenen o harika çocuk imajının altında ezildiğini ifade ediyor. Mükemmel olma zorunluluğu ortadan kalkınca istediği şeye ulaşmasının yolunu açacağını fark ediyor ve şunları söylüyor. Gelecek nedir bilmiyorum. Ne istediğimi bilmiyorum. Liseden sonra altı yedi yılımı harcadım. Sırf kendimi geliştirmek için. Sek memurluğu, satıcılık, bir sürü iş. Değersiz bir varoluş biçimi. Sıcak yaz sabahlarında metroya binmek. Tüm hayatını stokları tutmak, telefonları açmak, almak ve satmak için harcamak. Tüm arzun gömleğini çıkarıp dışarıda dolaşmak olduğu halde iki haftalık bir tatil için elli hafta acı çekmek. Sürekli önündeki arkadaşını geçmeye çalışmak. İşte gelecek kurmanın yolu. Sonuç olarak Biffy özgürce yaşamak istiyor.
Filmin sonundan bahsedecek olursak, gelişmiş teknolojinin, rekabet piyasasının ve bunun yarışının Willy üzerindeki etkisi oldukça derindir. Willy, bu durumun insanların karakterlerini ve saygılarını yitirmelerine sebep olduğunu düşünür. Filmin sonunda Willy, yaşamın bir hiç olduğunu düşünerek, her şeyin bir yarış halinde olduğunu anlayarak bu sistemde yerinin olmadığını fark eder ve kendini asar.